Değerli izleyenler, bir kısıtlama haberi de Orta Asya'dan geldi. Özbekistan, Covid on dokuzun omikron varyantının yaygınlaşmasını engellemek amacıyla on ülkeye sınırlarını kapattı.
Özbekistan Sağlık Bakanlığı Covid on dokuzun yeni varyantını önlemek için bazı tedbirler aldığını duyurdu. Bakanlığın kararına göre salgının aktif olduğu ülkelerle uçuşlar yasaklanacak ve söz konusu ülkelerden gelen vatandaşların Özbekistan'a girişine izin verilmeyecek. on Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar Güney Afrika Cumhuriyeti, Botswana, Namibya, Zimbabwe, Mozambik, Madagaskar, Lesotho, Eswatini, Tanzanya ve Hong Kong gibi ülkelere uçuş düzenlenmeyecek. Özbekistan vatandaşlarının söz konusu ülkelere gidişlerine ve hatta transit geçiş yapmalarına da izin verilmeyecek. Yine söz konusu ülkelerin vatandaşlarıyla son on dört gün içerisinde bu ülkelerde bulunan üçüncü ülke vatandaşları da Özbekistan'a giriş yapamayacak.